Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere sunuyor olacağım. Bütün çekilişlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde toplarımızı görüyorsunuz. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından kontrol ediliyor ve tartılıyor. Yine yayın boyunca da yetkililerimiz bizlere canlı yayında eşlik ediyor olacaklar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere tanıştırmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyiz? Çok çok teşekkür ediyoruz. Bir daha alabilir miyiz? Sesiniz net olarak duyulmamış.
Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Şu anda stüdyomuzda saatler yirmi bir otuz biri gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında ve Milli Piyango Online nokta com'da sizlerin karşısında canlı yayındayız. Çılgın Sayısal Loto'nun kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatacak olursak doksan adet topumuz bulunuyor. doksan numara arasından önce altı numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini bulabilmek için. Büyük ikramiye tarihin en büyük ikramiyesi olan yüz yirmi üç milyon kırk iki bin altı yüz otuz üç T L sevgili izleyenler. Arkadaşlarım şu anda alt bantta tüm küsuratıyla sizlerle paylaşıyorlar büyük ikramiyemizi. altı numaranın hemen ardından bir tane joker numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Bu joker numarayı çekmemizin sebebi beş artı bir özel kategorisinin ikramiye sahibini ya da sahiplerini belirliyor olmak. Bu joker numaranın diğer kazandıran kategorilerle bir alakası olmadığını da belirtmek isterim. Eğer hazırsanız efendim, bu tarihin en büyük ikramiyesi için Çılgın Sayısal Loto çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. doksan adet topumuz şeffaf küremizde yerini aldı. İlk şanslı numara için karışmaya başlayacak. Makinelerimiz el değmeden çalışıyor ve toplarımız hava akımıyla an itibariyle karışmaya başladı.
Önce altı numaranın çekilişini gerçekleştireceğiz. Büyük ikramiyenin sahibi ya da sahipleri için. Bakalım o altı numaradan ilk numara ne olacak bu akşam için? yirmi üç oluyor ilk şanslı numaramız. İkincisi için hemen toplar karışmaya devam ediyor. otuz ikinci şanslı numaramız. Üçüncüsü için bu defa toplar yine hava akımıyla karışıyor. dört, üçüncü şanslı numaramız oldu. Evet sevgili izleyenler, bizler Milli Piyango Online nokta com'da ve Milli Piyango T V YouTube kanalında çekilişlerimizi canlı yayında gerçekleştiriyoruz. Sizler bu iki platformdan canlı yayında bizleri ve çekilişlerimizi seyredebilirsiniz. Evet, dördüncü numaramız kırk dokuz oluyor. Yine bir başka hatırlatmam. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek tüm oyunlarımızı istediğiniz zaman da bu aplikasyondan oynayabilir. Yine sonuçlara doğrudan bu uygulamadan ulaşabilirsiniz. Evet, beşinci şanslı numaramız kırk dokuzun ardından seksen yedi oldu. En heyecanlı an, çünkü büyük ikramiyenin, tarihin en büyük ikramiyesinin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan son altıncı numaranın çekilişi için toplar karışıyor. Ve o numara elli üç oluyor sevgili izleyenler. Sıra geldi Joker numaramızın çekilişine. beş artı bir özel kategorisinin sahibini ya da sahiplerini belirlemek için. Bakalım o Joker numara ne oluyor?
Evet, Joker numaramız da bu akşam için yirmi iki oluyor sevgili izleyenler. Şimdi tüm numaralarımız küçükten büyüğe doğru sıralandı. dört, yirmi üç, otuz, kırk dokuz, elli üç ve seksen yedi büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyen altı numara oldu ve ardından yirmi iki Joker numara olarak, e, şu anda ekranlarımızda, o da beş artı bir özel kategorisi için çekilen numara oldu. Çılgın Sayısal Loto her pazartesi, çarşamba saat yirmi bir otuzda Şans Merkezi'nde çekiliyor. Milli Piyango Online ve Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayında ekranlarınıza geliyor. Cumartesi günü ise yirmi kırk beşte Alp Kırçan'ın sunumuyla T V sekiz ekranlarında oluyor efendim. Yarın akşamsa saat yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişimiz yine canlı yayında gerçekleşiyor olacak. Ben hemen çekiliş heyetimize de çok çok teşekkür etmek istiyorum. Onlar son imzalarını evraklarda tamamlarken ve son bir hatırlatmam olacak sizler için. Milli Piyango Online nokta com'dan hem sonuçları görebilir hem oyunlarımızı oynayabilirsiniz. Yine mobil aplikasyondan da bunları gerçekleştirebilir ve tabii ki bayilerimizden de oyunlarımızı oynayabilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız hep bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.